Öldü.
Plan ne biliyor musun? Slow vault atıyorsun paletten, seni grabliyor. Flash save atıyorum, kaçıyoruz. Furkan gel.
Oo, onu yapın siz.
Grablen. Slow vault at.
Nice.
Aa, yaptılar lan. Abi Soy değilmiş.
Aç.
Soy değilmiş. Oynadı. Dead Hard, Dead Hard, Dead Hard. Dead Hard at. Dead Hard at. Ah! Dead Hard attı bu arada.
Salak.
Yeah. Oh, oh, oh!
Onun sikeyim yine.
Bak bence burada beklesem gelir önüme. <laughs> Hiç kovalamaya gerek yok kanka. <laughs>
Hadi.
O sen Allah'ın belası.
Ah. Ah. Ah uçuyorum! Uçuyorum! Ah! Lan nereye geldim?
Para.
Gittikçe daha da uzaklaşıyor benden. Victor bir çık. Kendine gel. Aa, ne oluyor? Öldüm mü ben? Ah! Lan oyunum bozuldu. Görmüyorum. Lan! Ortada küçük bir şey var. Victor'a geçeyim. Aha. Lan nasıl ne ara oraya gittim? Peki. Tamam. Düzeldi arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle hemen düşürdük ve oyundan Jane'i çıkarıyoruz. Evet, çıktı. Bu kadar. The Game gelecekti tabii ki de. Ne gelecek ama? Başka ne gelebilir? Ya tuttum ama. Bak. Tuttum ama. Oyun. Oyun tuttum ama. Bak tutmasam okey eyvallah. Ama tuttum. Kovalamıyorum seni ya, git ya.
Evet abi, beni elleyemedin sen.
Abi elleyemedim.
Ay! Ay sildi. Ay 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 sildi sildi.
Abi, o kadar o kadar palet bitirdik.
Yo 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 siliyor. Yo. Kafamıza balta gelecek.
Ping var bu arada.
Ah!
Ay.
Aa çekti bak, manyağa bak. Ruh hastası. Oğlum ya vurma artık, yeter be.
Michael geliyorum.
Bu çocuk benim yıldırıyor ya.
Kafandaki topu kap.
<laughs> Böyle bekleyeceğiz bu arada bunu.
Ölene kadar mı?
<laughs> Hak etti. Attempt mi atacaksın?
Yok mu Atapan kafana tekme atıp stunlaması?
Attempt atarsa salarım.
Hadi attı.
Aa burada, burada. Silah! Deniz.
Nasıl görürsün beni? Nasıl görürsün? Nasıl amına kodum çocuğu? İçine mi doğdu amına koyayım?
Yumruğum.
Önünde kız var, gidiyor işte, ona git.
Önümde kız var, cinsiyetçilik yapma.
Bu sinirlendim bile.
Ben olsam kızı görürüm, ona giderim. Oyun.
Ay! Ya bu yok oldu ya bu. Bir şey oldu orada. Bir şeyler yaptım, ne yaptım bilmiyorum. Ah, o da bana bir şeyler yapıyor. Tamam sen çık. Bir şey yap.
Açacağım.
Aç, aç. Hop! Evine oğlum! Soktum. <laughs> Bloklayacağım seni burada, öleceksin. Tamam, ölmeyeceksin. Ne oldu lan, sen kimsin? <laughs> Bu kim oğlum? Ben onu atmıyordum baltayı. Dedim. Bak enayi. Orada mı? Siktim seni. Beni kandırdın. Gel buraya. Gel buraya. Senin hayatın bitti oğlum. Benim duygularımla oynamayacaktın. Seni aşağı yatıracağım. Seni bitireceğim oğlum. Sen bittin. Gel. Gel, bu hayatının son günüydü. Son Dead by maçın. <sighs> Seni de sikeceğim. Oradan balta tuttur 10 TL mi? <laughs> Yukarıdan mı? Çıkarım tuttururum bak. Öyle rastgele vur 20 lira. 360 random mı? Havada atlarken 360 balta iti. Havadan atlayacağım, 360 döneceğim ve baltayı sallayacağım, vuracağım mı? Yaparım. Git! Vurdum! Vallahi vurdum! Ay değil. Var var var. Güzel. Ah oy!